Arkadaşlar merhabalar. TYT denemesi atalım bugün bir tane. Aralarda kaynamasın bunlar. Peki 14. denemeye gelmişiz. Başlayalım bakalım. Hızlıca hemen. Bilgilerimizi taze tutmak açısından bir TYT atalım bakalım. Kameramız nettir inşallah. Başlıyorum. Düzlem ayna sorusu. Simetri sorusu klasik. Eşit bölmelere ayrılmış düzleme yerleştirilen düzlem aynaların önüne konulan KLM üçgen levhalarının aynalarda oluşan görüntüleri K üssü L üssü M üssü. Şu levhaların görüntüleri bunlar. Noktaların görüntüleri değil yalnız ha. Bunun görüntüsü bu olur mu? Bunun görüntüsü bu olur mu? Bunun simetri bu olur mu falan diye sormuş. Hangisi doğru çizilmiştir demiş. Bakalım şimdi. <clears throat> Bunun simetri bu olmaz, ben size söyleyeyim. Peki ne olması lazım doğrusu? Şu noktaya A noktası diyelim mesela. Şu noktanın simetri burası olmalıydı. A üssü. Doğrusunu çizeyim ben size. Peki şu noktaya B noktası dersem bu noktanın simetri neresi olmalı aynada? Şurası olmalı, B üssü. Peki birleştir bakayım bunu bir. Şöyle birleştirdim. A üssü B üssü. Peki K'nın görüntüsü 3 birim ötede, 3 birim ötede K üssü var mı kardeşim? Var. Veyahut da C diyelim ona. Şu nokta C olsun. Peki C'yi birleştir, AC'yi birleştir. Sonra CB'yi birleştir. Aha da sana görüntü. Gördün mü? Doğrusu bu olmalıydı. Bu cırt cırt gitti. Yanlış. Peki bunun görüntüsü bu mudur? Bakalım şimdi. Yine rakam veriyorum, harf veriyorum. Şu noktaya A dersem bunun simetri bu aynada tık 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 bir buçuk köşegen gittin aynaya. Gittiğin kadar daha git. Bir buçuk köşegen daha git. Aha da burası ne oldu şimdi? A üssü oldu. Peki şu noktaya B noktası diyelim. Peki iki buçuk köşegen git. İki buçuk köşegen daha git. Aha da burası B üssü oldu. Peki şuraya C diyelim. Buranın görüntüsü yarım köşegen git, yarım köşegen daha git. Burası ne oldu şimdi? C üssü oldu. Birleştir. A üssü C üssü, A üssü B üssü, C üssü B üssü. Evet, bunun simetri buymuş. Doğruymuş bence. Sıkıntı yok. Peki buna bakalım. Mesela şu noktaya A noktası diyorum ben. Aynaya dik git, gittiğin kadar daha git. Mantık bu. Simetrini bulmak böyle bulunur. Bir buçuk köşegen gittin mi kardeşim aynaya gittin. Bir buçuk daha git bakayım. Tık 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 tık. Aha da burası. Burası ne? A üssü. Patladı bir kere yani. Böyle bir nokta. Aynaya devam ettir. Peki şu noktaya B noktası dersek eğer yarım köşegen git, yarım köşegen daha git. Simetriğin bu. B üssü. Peki M'den bir buçuk köşegen gittin. Bir buçuk köşegen daha gittin ya. Şöyle bir köşegen falan bulursun şurada bir yerlerde. Bir birim daha varmış şurada. Şu noktanın da C olsun, bu noktanın görüntüsü de C üssü olsun. Peki birleştir bakayım ne olacak? A, B, C, A üssü, B üssü, C üssü. Aha da bunun simetri budur, ben size söyleyeyim. Bu da patladı o zaman. Pekala. Yalnız L doğru çizilmiş oluyor haliyle.
Peki simetride sıkıntı var genelde. Görüyorum öğrencilerimde de. Simetri böyle çizilir yani kısaca. Peki ikinci sorumuz kaldırma kuvveti sorusu. Güzel bir soru. <clears throat> Şimdi kuvvetleri gösterirsem bir kuvvet diyagramını göstermeden bakkal hesabı yorum yapmaya çalışıyorsunuz. Lan bak şimdi güzel oku soruyu bir kere. Tavana sabitlenmiş bir makaranın etrafına sarılan ipin uçlarına bağlanan içi dolu ve suda erimeyen KL cisimleri suda içinde daldırıldığında şekildeki gibi dengede kalıyorlar. Tamam. İpte oluşan gelme kuvveti sıfırdan farklı olduğuna göre. İpte oluşan gelme kuvvetinin büyüklüğü sıfırdan farklı olduğuna göre. Bunun altını güzel çizeceksin işte. Cisimler ve suyun öz kütlesiyle ilgili hangisi yanlıştır demiş. Kesin yanlıştır demiş. Arkadaşlar ipteki gelme kuvveti var bir kere. Ve TO. Çeker her türlü cisimleri yukarıya doğru. Peki bu da T. Aynı ip olduğuna göre. Peki buna etkilenen kuvvetleri göster bakalım bir. 1. Cismin ağırlığı GK. Buna etkilenen kaldırma kuvveti FK. Peki buna etkilenen kuvvet dengesini yaz bir önceden. Bunu ayrı düşün. Aşağı doğru GK ağırlığı, yukarı doğru T artı FK kaldırma kuvveti tarafından dengelenmiş. Peki buradan şu anlaşılıyor. Peki eğer sen bu ipi kesersen cisim dibe çökecekmiş. Niye? GK büyüktür FK'dan. Peki G FK'dan büyükse dibe çökmeye çalışan cisim demektir bu. Yani kesinlikle DK'nın öz kütlesi D sudan büyüktür olduğu anlaşılır. Benzer şekilde L'ye etkeden kuvvetler gösterelim şimdi. Aşağı bunlarla GL. Yukarı T gelmesi, bir de buna etkeden kaldırma kuvveti ne olsun? FL olsun mesela. Yaz bunun kuvvet dengesini de bakayım. Şuraya yazalım onu. GL ağırlığı kim tarafından dengelenmiş kardeş? T artı FL tarafından dengelenmiş. Burada da GL T'den büyük olduğuna göre veya GL FK'dan FL'den büyük olduğuna göre demek ki bu da dibe batmaya çalışan cisimmiş. Buradan şu anlaşılır. DL'nin de öz kütlesi kesinlikle D sudan büyük olduğu anlaşılır. Peki eğer şöyle bir kuvvet dengesi yazarsan eğer T ortak ya burada. Mesela T'yi çekersen yukarıda GK eksi FK kaldırma kuvveti eşittir. Buradan T'yi çekersen GL eksi FL kaldırma kuvveti gibi. Peki sen ağırlık hakkında bir şey bilmiyorsun. Hacimler hakkında bir şey bilmiyorsun. Peki öz kütle hakkında yorum yapamazsın kesinlikle. Yani KL arasında ilişki kurmak zor. Kesin bir şey varsa DL D sudan büyük olduğu kesin. DK D sudan büyük olduğu kesindir. Başka kesinlik? Burada kesinlik yok başka. KL'nin öz kütlesi eşittir. Kesin yanlış değil. Eşit olma ihtimali var. L cisminin öz kütlesi sudan büyüktür demiş. Kesin doğru zaten. Problem yok. Hatta kesin doğru o. Suyun öz kütlesi L'den büyüktür demiş. Tam tersini söylemişsin sen. Buna kesin doğru diyorsan buna kesin yanlış demen lazım o zaman. Doğrusunu tekrar ediyorum. DL büyüktür D su olduğu için kesin yanlış bir şey varsa su buradan büyük olsa yüzerdin kardeş sen yukarıda. Sıvı yüzeyinde yüzerdin. İpte de gelme oluşmazdı dolayısıyla. Niye ipte gelme oluşsun ki? Peki diğerine bakmaya gerek yok herhalde. Kesin yanlış olan C şıkkı var arkadaşlar.
Peki üçüncü sorumuz konum, hareket kavramları öğrenmemiz lazım. Sürat nedir, hız nedir, yer değiştirme nedir, konum nedir, yol nedir, hangisi skaler, hangisi vektöreldir vesaire vesaire bilmemiz lazım. Bir kere konum nedir arkadaşlar? Sorumuzu bir okuyalım da. Okulda düzenlenen törende 5 öğrenci aynı doğrultuda olmak şartıyla şekilde gösterilen konumlarda hareketsiz durmaktadır. Öğrencilerin aralarındaki uzaklık yatay uzaklık eşit olduğuna göre x burası, x burası, x burası, x burası vermiş sana bunu. Peki öğrencilerin boyutları önemsiz olduğuna göre hangileri doğrudur demiş. Can ve Nuray'ın Erhan'a göre konumları aynıdır demiş. Arkadaşlar konum vektörü şudur bir kere. Ben size şöyle hemen izah edeyim. Konum nedir? Konum vektörel büyüklük bu arada, onu söyleyeyim. Referans noktam bu olsun. Eğer O noktasının sağında bir K cismi duruyorsa veya gidiyorsa şu andaki konumu onun denge noktasından veya referans noktasından bu cismi çizdiğin vektörün ismine biz konum vektörü, XK konum vektörü budur. Koordinat belirtir yani. Peki şu da L cismi olsun mesela. L'nin konumunu belirt derlerse denge noktasından veya referans noktasından L'ye çizdiğim vektörün ismine de biz L'nin konum vektörü deriz. Yani vektöreldir arkadaşlar. Konum vektöreldir. Can ve Nuray'ın Erhan'a göre. Kime göre? Erhan'a göre. Referans noktan senin kimdir kardeş? Erhan. Erhan'dan çiz bakayım Nuray'a. Erhan'dan Nuray'a çizdin. Aha da senin konum vektörün bu. Peki Can'ın konum vektörü ise sağa doğru. Uzunluk eşit ama ve lakin yön farklı. Sen bunu eksi x konumu dersen bunu artı x konumu falan dersin yani. Vektörel ya bunlar. Peki konumlar aynıdır. <clears throat> Konumlar aynı değildir kardeşim. Yönden dolayı. O yüzden bu patladı gitti bu. Ecem ve Burak'ın Erhan'a göre konum vektörlerinin büyüklükleri birbirine eşittir demiş. Ecem ve Burak'ın Erhan'a göre. Ecem nerede burada? Erhan'dan Ecem'e çizdiğin 2x. Peki Burak'a çizdiğin 2x. Büyüklük dediği için, büyüklükleri dediği için doğru. Burada yöne bakılmaksızın. X'de 2x konum vektörü. Ecem'in Nuray'a göre konum vektörü. Ecem'in Nuray'a göre. Ecem neredesin? Ecem'in Nuray'a göre konum vektörü ahanda bu. Peki Burak'ın Can'a göre konum vektörü. Can'a göre Burak'ın konum vektörü de bu. Yönden dolayı kaybettik. Eşit değildir kardeşim. Büyüklüklerin birbirine eşittir. Yönden dolayı bu da kaybetti. Peki cırt cırt gitti. Yalnız 2 doğrudur cevabımız. Vektörel ya. Bu sağa bu sola. Eşit değil ki bir kere. Peki çok seviyor ÖSYM güç sorusunu. Yani buna benzer sorular gelmiş önceki yıllarda. Yani hemen hemen her sene soruluyor. Geçen sene elektrikte sordu mesela bu güç sorusu. Aynı formülle yapılıyor. Gücün formülünü iyi bileceksin, tanımını iyi bileceksin yani. Bir binanın yapımında çalışan eşit kütleli Ahmet ve Utku zemin katta bulunan özdeş çimento torbalarını binanın üst katına sabit süratle taşımak istiyor. Sabit süratle taşımak istiyor. Ahmet bir çimento torbasını binanın dördüncü katına. Bir çimento torbası dördüncü kata 10 dakikada.
Utku ise bir çimento torbasını binanın ikinci katına 4 dakikada çıkarıyor. Kat yükseklikleri aynı olduğuna göre bu olayla ilgili demiş. Arkadaşlar her kat yüksekliğine h diyorum ben. Bir güç nedir bir kere? Güç eşittir birim zamanda yapılan iş. Bir işin yapılma hızına güç diyoruz biz. Veya bunun adı birim zamanda kazanılan veya üretilen enerji de diyebiliriz. Burada sabit hızla dediği için burada yapman gereken iş potansiyel kazandırmak cisimlere. Çimento torbasını yükseğe çıkarıyorsun ya, potansiyel kazandırıyorsun T sürede. Peki genel formülümüz bu. Birim zamanda yapılan iş, birim zamanda üretilen kazanılan enerji veya potansiyel enerji kazandın ya burada. Şu kadar sürede bu kadar potansiyel kazandırdın çimento torbasına. Şimdi gel bakalım. P Ahmet'in yaptığı iş ne kadar kardeş? Ahmet'in yaptığı iş bir çimento torbasını, M kütle çimento torbasını 4H yüksekliğe çıkardın. 4 MGH kadar 10 T sürede. 10 dakikada ben 10 T süre diyorum ona. Yapman gereken iş 4 MGH 10 T sürede yaptın bu işi. Ürettiğin güç bu. P Utku'nun gücü ise ikinci kata çıkarıyormuş ya 2 MGH kadar. 2 MGH kadar. Potansiyel enerji kazandırdığın çimento torbasına ama kaç T sürede? 4 dakikada ya 4 T sürede. Peki 4 bölü 10'dan 0,4 P dersen sen bu güce 2 bölü 4'ten 1 bölü 2'den 0,5 P dersin bunun gücüne. Peki dolayısıyla P Utku'nun ürettiği güç büyüktür P Ahmet'in ürettiği güçten diyebilirsin. Evet, şekillendi sorumuz. Şimdi gelsin bakalım. Öncüller. Hiç problem değil. Ne gelirse gelsin bundan sonra. Peki hangileri doğrudur demiş. Ahmet'in yer çekimine karşı yaptığı iş Utku'nunkinden fazla. Doğru kardeş. 4 MGH 2 MGH'den fazla. Doğru bir ifade. Yaptığın iş bu. Ahmet'in ortaya çıkardığı güç Utku'nunkinden fazladır demiş. Tam tersi. Utku'nun gücü Ahmet'ten fazladır kardeş. Ahmet'in gücü Utku'dan fazla değildir bir kere. Zamandan dolayı kaybettin. Yaptığı iş fazla ama uzun sürede yapmış. Güçlü değilsin sen. Son durumda Ahmet'in taşıdığı çimento torbasının zemine göre potansiyel enerjisi 4 MGH yani. Bu Ahmet'in yaptığı iş. Ahmet'in kazandırdığı enerji. Peki Utku'nun taşıdığı çimento torbasından büyüktür demiş. 2 MGH'den büyüktür. Doğru. Bu da E Utku'nun kazandırdığı enerji olduğundan doğru bir ifadedir. Cevabımız 1 ve 3'tür. Umarım anlaşılıyordur. Tanımlara hakim olacaksın. Güç nedir? Birim zamanda yapılan iştir veya bir işi yapma hızıdır diğer dersek yanlış söylemiş olmayız. Az zamanda çok iş yapan vatandaş güçlüdür fiziksel manada. Az zamanda çok iş yapacaksın ki güçlü diyeyim ben sana. Yoksa kaslı kuvvet adama güçlü denmiyor fizikte. <clears throat> Elektriksel lamba parlaklığı, elektrik akımı. İdeal ampermetrenin direnci 0, İdeal voltmetrenin direnci sonsuz kabul edilir. Zaten bilmemiz lazım bu bilgiyi ki bizim yani. Vermişsin yani Allah razı olsun da yani gerek yoktu vermene. Bilmemiz lazım.
KLM lambaları ideal voltmetre ve voltmetre ampermetre ile kullanılarak falan filan falan filan. Aha, bu ifade önemliyse. Hiç lamba ışık vermemektedir. Zaten vermez ki, siyah anahtar açık sanası akım geçecek birader buradan. Sadede gelelim. Siyah anahtarı kapatıldığında yalnız K lambasının ışık vermesi için. Aha da bu önemli işte. Yalnız K lambasının ışık vermesini istiyorsan hangi anahtarları kapatmalısın? Arkadaşlar, voltmetre bağlı koldan akım geçmez. Voltmetre devreye seri bağlanmaz. Normalde paralel bağlanır. Peki anahtar kapattın. Anahtar kapattın. Şöyle akımın geçeceği yolu nasıl tarif edelim biz? Akım buradan geçti. Akım artıdan çıktı. Şöyle geldi. K'dan geçti mecbur. Eğer voltmetre bağlarsan buradan akım geçmez. Tüm lambaları kesersin. Buraya voltmetre bağlamak tüm devrede hiçbir lambanın ışık vermemesini sağlar. Ama K'nın ışık vermesini istiyorsan bir anahtarını kapattın. Akım buradan geçti. Voltmetreyi pas geçti yani. Peki buraya geldin. Ne yapacağız şimdi? Eğer sen bu iki anahtarını açık bırakırsan L lambası da yanar. Ampermetre devreye S bağlanır. Boş kol gibidir. Üzerinden akım geçer. Ama ben L'nin yanmasını istemiyorsan eğer bunu kısa devre yaptır o zaman. İki anahtarını kapatmakla sen bana kısa devre yaptırmış oldun. Öyle ya. Buraya geldin. Peki burada ne yaparsın şimdi? Eğer üçü de bağlasaydın, üçü de kapattın. Peki üçü kapatmasaydın ne olurdu? M lambasından geçer, M lambası yanardı. Fakat ben yanmasını istemiyorum. Peki o zaman akım ampermetre üzerinden kısa devre yapsın bu sefer. Devresini tamamlasın. Aha da bu. Akımın takip ettiği yol bu. Şu kahverengi yol. Gördünüz değil mi? Bir daha çizeyim şöyle. K'dan geçtin. Biri kapattın, kısa devre yaptırdın voltmetreyi. Sonra geldin. Eğer bu anahtarı açık bırakırsan buradan geçer, akım geçer. L lambası yanar. Ben yanmasını istemiyorum. 2'yi kapattım, kısa devre yaptırdım. Bu kola komple. Peki buraya geldim. 3'ü kapatarak ampermetrenin iç direnci 0 ya. Boş kol gibi davrandı. Cırt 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 devresini tamamladı. Peki bu lamba yanmadı, bu lamba yanmadı. Sadece K lambası yandı. Benim istediğim oldu. Peki bunu kapattım, bunu kapattım, bunu kapattım. İşte hepsini kapatmak zorundayım. Sadece K'nın yanmasını istiyorsan budur olay. Peki. Evet, sözel sorular. Hiç haz etmem sözel sorulardan ama yapacak bir şey yok. Fizik bilimiyle ilgili demiş. Hangileri doğrudur demiş. Kemiklerde oluşan kırıkların röntgen cihazı kullanılarak tespit edilmesi fizik biliminin diğer bilimlere olan katkısına örnek gösterilebilir. Evet, tıp bilimine katkısına örnek gösterilebilir. Akıl yürütme yoluyla fizik bilgisine ulaşabilir demiş. Doğru. Neden doğru? Peki arkadaşlar, bilimsel bilgiye ulaşmada bir sürü yol var. Deney yapma, düşünce deneyi yapma, akıl yürütme, hatta bazı bilimsel bilgiler rastgele buluşlarla. Mesela radyo dalgasını keşfeden vatandaş cebinde çikolatası erimiş, radyo dalgalarını keşfetmiş mesela. Yani bununla rastgele olmuş bazı buluşlar da. Bu da mümkündür.
Fizik bilgisi sınanabilir olmalıdır. Zamanla değişebilir. Değişmiş işte. Thomson bir şey demiş. Bohr bir şey demiş. Rutherford bir şey demiş. Sonra modern atom teorisi gelmiş. Atom hakkında görüşler bir sürü yıllarca değişmiş. İşte paradigma diyoruz biz buna yani. Bilimsel bilgilerin zamanla değişip gelişmesine biz paradigma diyoruz. Değişebilir, doğru bir ifadedir. Zaten bilimin olmazsa olmazıdır yani. Mutlak doğrular yok bilimde yani. 1, 2, 3 cevabımız hepsi doğrudur diyebiliriz. Çok boş yapmaya gerek yok herhalde. Evet, soğuk bir odanın ortasında bulunan elektrik ısıtıcı bir süre çalıştırıldıktan sonra odanın ısındığını gözlemliyor. Buna göre odadaki havanın ısınmasında hangi ısı iletim yolları etkili olmuştur demiş. İletim, konveksiyon, ışıma yani radyasyon. Elektrikli soba var. Odanın ortasında yanıyor. Aha da burası rezistansı. Isıtıcı. Burası yanıyor. Aha da bu. Peki bir. Havayı ısıttı. Isınan hava yükseldi. Isınan hava yükseldi. Hatta görebilirsiniz bazen bu tozların falan yükseldiğini falan görebilirsiniz. Kalorifer peteklerinde. Ondan sonra sobalarda falan görebilirsiniz. Peki ısınan hava yükseldi. Soğuk hava aşağı indi. Isınan hava yükseldi. Soğuk hava aşağı indi. Niye yükseliyor? Öz kütlesi azalıyor. D eşittir M bölü V'deki ısınan havanın hacmi artıyor. Öz kütlesi azalıyor. Öz kütlesi az olan hava yükseliyor. Fazla olanlar aşağı iniyor. İşte bu ısı bu şekilde taşınıyor tüm odaya. Buna ne diyoruz biz? Konveksiyon diyoruz. Peki ışıma zaten var. Sobanın yanına gittiğin zaman sobanın sıcağını hissediyorsun ya. Hissediyorsan işte ışıma var orada demektir yani. Işıma ve konveksiyon var. İletim burada yok. Peki sobanın ısınmasında var da odanın ısınmasında yok. Sobanın ısınmasında iletim var ha. Odanın ısınmasında yok. Odanın ısınmasında, odadaki havanın ısınmasında. İletim var mı arkadaşlar? Yok. O yüzden 2 ve 3'tür cevabımız. Gayet net. Peki arkadaşlar, iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.